Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dark Riddle iki oynuyoruz. Arkadaşlar başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar en son videomuzda Cadılar Bayramı üçüncü seride kalmıştık arkadaşlar. Bakalım üçüncü seride bizleri ne bekliyor, birlikte izleyelim. Arkadaşlar geçen bölümde iksir hazırlanmıştık. Çok güzeldi. Mahmut Usta, Mahmut Usta yeşile bürünmüştü. Bakalım bu bölümde neler oluyor. E arkadaşlar elimize süpürge ver ve süpürgeye bindik. Okey, galiba bir şeyler toplayacağız. Kesin. Kazanmak için altın yüzük toplamak. Okey arkadaşlar, galiba bu halkalardan bahsediyor. Aynen öyle arkadaşlar, halkalardan bahsediyor. Bayağı hızlı topladık. dört tane oldu bile. Buradan geçsek buna. Altıncıyı da alsak. altı oldu arkadaşlar. yedi de geliyor. Tamam, bu hızlandırmayı alsak ve sekizinciyi de alsak var ya, mükemmel oluyor. Son yarısı arkadaşlar. Abi buradan kaç tane önümüze çok az verecek galiba ya. üç yıldız alsaydık baya mükemmel olacaktı ama bence imkansız arkadaşlar, çünkü halka vermiyor. Ya iki tane kaçırdık ya. Hadi oyun lütfen bize fazla ver ya. Hızlıca bitirsek bunu var ya. üç yıldızımızı alsaydık baya güzel olacaktı ama olmadı. Son üç tane arkadaşlar. Sağa geçelim. Canımızı kaybetmeyelim. Son iki tane. Bu halkadan geçtik bir son bir tane arkadaşlar. Bunu da aldık mı ve bitiyor. Bütün halkaları elimize topladık. Arkadaşlar kesin hepsini Mahmut Usta'ya gönderdik. Göstermiyor ama evine doğru gösterdi yani. Hadi arkadaşlar bir sonraki bölümümüze geçelim. Bakalım bir sonraki bölümde ne oluyor. E arkadaşlar Mahmut Usta'nın elinde mumya şeyi var. Bilirsiniz arkadaşlar, bunlar her, her zaman videolarda vardır. Şimdi illaki mumya çıkıyor. Anneyi canlandırmak. Okey. Yer çekimi tabancası bulun. Arkadaşlar zaten yer çekimi tabancası dediğimin Peter'da olması lazım. Yani her bölümde Peter'ın yanında yer çekimi tabancası. Yani kesin mumyayı canlandıracağız. Kristal bulmak. Acaba ne kristali arkadaşlar? Buradan bir sağa geçelim. Mahmut Usta burada ne yer arıyorsun ya?
Aga kristal nerede olabilir? Ee, Bay Branch'ta olabilir bir. Başka yerlerde de çıkabilir bence. Sende bir şey var mı? Yok, bunda temiz. Okey. Peki Bay Branch, sende bir şeyler çıkar mı? Arkadaşlar Bay Branch'ta bir şey var. Fark ettiyseniz bu ne işe yarıyor acaba ya? Neyse bunu bir elimizden çekelim. Kesin bu da bir işe yarayacak ama şu an bizden e, kristal istiyor arkadaşlar. Burada olmadığına göre bizim evin, evin etrafına bakalım. Burada da yok. Okey. Aga Mamus da geldi. Neyse buradan bir fake atalım arkadaşlar. Bu nedir? Arkadaşlar kristali bulduk. Okey. Anahtar bulduk. Anahtar e, kesin Mahmut Usta'nın evindedir. Şu an sadece bakmadığımız yer neresi? Mary'nin yanı kaldı. Mary'nin yanında yoksa okey o zaman. Ee, arkadaşlar bir de bu var. Bayram köşesi var ya, orada da çıkabilir bence. Bir oraya da bakalım ne, ne olur ne olmaz. Yani atlamamış oluruz arkadaşlar. Hadi gidelim. Bakalım nerede acaba? Bir buradan gidelim. Ee, bu elindeki nedir ya bunun? Yok hiçbir şey. Arkadaşlar galiba burada yok. Anahtarımız nerede olabilir acaba? Atla buradan. Mahmut Usta'nın evinin önüne gitmemiz lazım arkadaşlar. Yine gezilecek her yere baktık şu anda. Aç bunu elinden. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Arkadaşlar kristalimiz burada kalsın. Biz bir anahtar bulalım, ona göre hareket ederiz. Ya ilk önce ahıra bakalım, sonra Gözcü Kulesi'ne bakarız. Ahırda bir şey var mı? Yok. Tamam, burada bir şey yok o zaman. Şu anda Gözcü Kulesi kaldı. Gözcü Kulesi'nde umarım vardır. Yoksa da evin içine bakacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. Oyun takıldı ya. Hadi hızlı, süremiz yetmeyecek. Bir buraya bakalım arkadaşlar. Sonra buraya gelmeyiz. Arkadaşlar burada da yok. O zaman Mahmut Usta'nın evinin içinde bakacağız arkadaşlar. İlk önce kristali alalım. Ee, sonra Mahmut Usta'nın evinin önüne atalım. Ondan sonra Bay Branch'taki arkadaşlar bir levye vardı. Onu aldım. Yani arkadaşlar onları topladıktan sonra evin içine bakacağız. Evin içinden çıkmazsa bakacağız artık arkadaşlar. Yani bulmamız lazım onu. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Başla, başlayacağımız ilk yer Peter'ın yanı. Sonra kristali alacağız. Okey. İkisini evin önüne attıktan sonra Bay Branch'taki levye parçasını alacağız. Kesin onun da bir işe yaramaz, yarayacak arkadaşlar. Mahmut Usta bizi kovalamazsan senden ricam ya. İki dakika bizi bir sal kanka.
Geliyor adam, bizi rahat bırakmıyor. Neyse bunları bir evin önüne atalım. Ona göre hareket ederiz. At bu ikisine. Aga Mahmut Usta geldi buraya ya. Atla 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 geldi adam. Neyse. Buradan hemen tekrardan alalım bunu arkadaşlar. Mahmut Usta'nın arkasından gidebilir miyiz? Galiba gidebiliriz. Evet arkadaşlar gidebiliyormuşuz. Ama buradan atlayamıyoruz. Atlayabildik, sıkıntı yok. O zaman şu anki görevimiz evin içine bakmak arkadaşlar. Umarım anahtar buluruz. Anahtar neredesin? Bir dakika, bu dolap içine bakabiliriz mesela. Burada yok. Tamam. Aga Mahmut Usta geldi. Neyse arkadaşlar kıl payı kurtulduk ya. Bir üst kattan gitsek eve. Ee, buralardan çıkabilir bence. Bir buralara bakalım arkadaşlar. Yok, burası temiz. Atla buradan hemen. Ee, burası var mı bir şey? Burada da bir şey yok. Anahtarı nereye koydun acaba Mahmut Usta? Adam anahtarı öyle bir yere saklamış ki. Abi de arkadaşlar biz en üst kata bakmadık ya. Teras katına. Belki orada olabilir. Mahmut Usta bizi bir salsa bakacağız da. Adam bizi salmıyor ki. Buradan bir evin içine tekrar gir. Umarım Mahmut Usta bizi yakalamaz. Ee, kamera odasına bakmadık mesela. Kamera odasında çıkabilir. Kamera odasında bir şey var mı? Hayır. Temiz burası. Okey. Burada da bir şey yok. Hatta kilitli. Şu anki işimiz üst kata bakmak arkadaşlar. Tamam. Üst kata gidelim hemen. Mahmut Usta neredesin sen ya? Umarım bizim karşılamazsın. Arkadaşlar burada da yok. O zaman bu nerede olabilir ki ya? Nereye koymuşlar bunu? Aga işimiz baya zor. Atla buradan arkadaşlar. Şu anki görevimiz, yani anahtar nerede olabilir acaba? Süremiz de yetmedi arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Anahtar acaba Mahmut Usta nereye sakladı? Çok merak ediyorum arkadaşlar ya. Mahmut Usta anahtarı nereye koydu? Yani arkadaşlar her yere baktık bence. Bakılmayacak yer kalmadı ama Mahmut Usta'nın anahtarı nereye koyduğunu hala öğrenemedik. Umarım buluruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz bu kristalden bir başlayalım tekrar. Umarım anahtarımızı buluruz. Hızlı bir şekilde.
Al buradan yer çekim tabancasını. Mahmut Usta tekrar bizi kovalayacak tabii ki burada. Kristali de al, hızlı bir şekilde koş. Tamam, okey. Bunu yaptığımıza göre arkadaşlar Mahmut Usta'daki parçayı alabiliriz. At bu ikisini. Ya Mahmut Usta nereden geliyorsun nereye ya? Ya arkadaşlar biliyor biz Bay Branch'a geleceğimizi. Ondan dolayı kapının önünde bekliyor. Bizi bir salsa biz Mahmut Usta'dan eşyamızı alırız çıkarız. Neyse burada bir bekleyelim. Belki tekrar döndü bizi yakalamasın arkadaşlar. Biraz ileri gitsin sonra kendimize göstersek bile bizi yakalayamaz zaten. Neyse gösterelim bir. Neyse arkadaşlar zaten döndü arkasına ama yine bizi gördü. Bir buradan etraftan dolanalım. Dolandıktan sonra evin içine gireriz. O sıkıntı değil. Arkadaşlar bir de evin hangi köşesinde? Kesin bir yerden çıkacak ama nereden çıkacak hiç belli değil. Mahmut Usta bizi kovalamayı bıraktı, okey. Hatta buradan içeri gir hemen. Acaba anahtarımızı nereye koydu arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Komşunun yatak odasında. Arkadaşlar biz oraya bakmadık mı? Ama arkadaşlar biz oraya baktık eminim ya. Arkadaşlar bu alta koymuşlar ya. İki saattir arıyoruz bulamıyoruz. Neyse bir kapıları açalım arkadaşlar. Light'ı da açalım. Okey. Arkadaşlar Mahmut Usta'ya benzemiyor mu Allah aşkına? Aynı tıpatıp Mahmut Usta. Neyse şu anki işimiz arkadaşlar kristal almak. Mahmut Usta bizi yakalamazsa biz kristal alacağız. Ee, şimdi buradan bir atlayalım. Yok arkadaşlar Mahmut Usta evin içine girdi. Aç kapıyı. Arkadaşlar Mahmut Usta yüzünden süremiz yetmeyecek. Neyse bu bir bizi rahat bıraksa ama süremiz yetmeyecek ya. Kapıyı açmamız lazım çünkü kristalle kapıyı açamıyoruz arkadaşlar. A buradaki yer çekimi tabancasını aldıktan sonra nasıl gideceğiz şimdi? Üst kattan yetişebilir miyiz? Yok arkadaşlar yetişemeyeceğiz. Denedik ama arkadaşlar. Neyse arkadaşlar e, anahtarın yerini öğrendik şu anda. Bir tekrar deneyelim arkadaşlar. Anahtarın yerini öğrendik. Okey. O zaman şu anki işimiz arkadaşlar. Yer çekimi tabancasını aldıktan sonra kristali almak. Kristalden sonra o küçük levyeyi almak arkadaşlar. Levyeden sonra gideriz anahtarla kapıyı açarız. Sonra da kristale doğru koşarız. Her şey okey arkadaşlar.
Şu anki bütün parçaların yerini öğrendik. Orasında sıkıntı yok. Bir yer çekim tabancasını hızlı bir şekilde alalım. Mahmut Usta bizi bir kovalamazsa güzel olacak. Yok arkadaşlar, bu bilerek yapılmış. Mahmut Usta biz yer çekimi tabancasını aldıktan sonra direkt bizi görüyor zaten. Al bu kristali hemen Mahmut Usta'nın evinin yan sağ köşesine hemen atalım bunu. Sonra Bay Branch'a gideriz. Anahtarla kapıyı açarız arkadaşlar. Aga bir baksanıza, adam direkt buraya doğru geliyor bir de. Bile bile yapılmış arkadaşlar resmen. Neyse biz bir kapıları açalım arkadaşlar. Bunları bir görevleri kaldıralım. Kapıları açtıktan sonra işimiz baya kolay olacak. Hadi biraz hızlı. Al anahtarı buradan. Alalım bu anahtarı. Ya açılmadı bir türlü. Neyse aldık arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz yer Lahit'in köşesi. Tamam arkadaşlar, işimiz burada kalmadı şu an. Yapacağımız tek şey o kristali buraya getirmek. Mahmut Usta umarım evin içine gelmezsin. Ya kesin gelecek arkadaşlar o adam. Geldi mi? Yok arkadaşlar, gelmedi. Çok süper oldu arkadaşlar gelmemesi. Tabancayı al. Almıyor. Neyse aldı. Hadi arkadaşlar, şu anki işimiz bunu yerine yerleştirmek. Hadi gidelim. Umarım Mahmut Usta üst katta değilsin. Yani o kadar emeğimiz çöpe gidecek yoksa. Geç içeri, geç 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 geç. Hadi buradan geç. Arkadaşlar ve görevimizi bitirdik. Mahmut Usta'ya bakalım ne olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Mahmut Usta açtı ve mumya onu kendi köşesine koydu. Abi de Mahmut Usta mumya oluşu yok mu arkadaşlar? Yok ya, çıktı adam. Arkadaşlar yani şakamızdan kurtuldu ya. Keşke sonu böyle bitmeseydi arkadaşlar. Biraz daha güzel olabilirdi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.